Okay.

İzmir'den çoğuna giden bir yolcu otobüsümüz. İçinde 24 yolcu ve 4 mürettebatı e, bulunan yolcu otobüsümüz. Banaz Afyon arasında artık bizim uşak İzmir'in sonuna doğru yani Afyon'a Afyon yakın bir mesafede önden giden bir sağ çevirdiği tıra arkadan çarpma suretiyle bir, bir tıra. vatandaşlarımızdan ön tarafta sağlıkla e, e, biraz ağır. Diğerlerinin çok şükür. E, hayat tehlike olabilecek bir durum yok görünüyor şu anda ilk belirlemelere göre. E, olaya jandarmamız, trafik polisimiz, karayolları, 112 çok acil bir şekilde müdahale etti. E, tabii karayolu trafiğe kapandı kaza sonrasında. Yaklaşık bir saatlik bir çalışma sonucunda şu anda e, Uşak Ankara yolu Ankara istikamında doğru tek şeritten trafiğe açık. E, yaralı vatandaşlarımız da Uşak Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde ve Banas, e, Afyon, e, e hastanelere sevk ettik. Bizi şu anda sevindiren, dediğimiz gibi herhangi bir can kaybının olmaması inşallah ağır yaralı olan e, arkadaşımız da bir an önce e, sağlığına e, kavuşur, şifasını bulur. E, bunun dışında e, tabi kolay bir bir soruşturma e, başlatıldı. O bunun sebebi ben soruştururum, o soruşturucu o vakte çıkacak. Hadi teşekkür ediyoruz. Sen tekrar geçmiş şey şey olsun. Ön tarafa tekrar geçmiş olsun. Yeni Sen, sen şeye mi vurdun kafayı sen? tarafa